Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. geldiniz. hakkını çapkını size başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni filmde Denguele Arduz oluyor. Derin yolu da fırtınalar üstünlüğe gelecektir. Ferit'in silahından boş olması için elinden eline yapacaktır ve elindeki bütün pozları kullanacaktır. Amacı peynir mektubu ile evlenmesi olacaktır. Böylece kızının kolayca harcamayacağını göstermiş olacaktır. Öte yandan Siren Ferit ile birlikte olmaya hazırlanırken o gece Ferit ve eve gelmeyecektir. Siren'e bir kez daha yanıtlamayacaktır arkadaşlar. Analiz videomuza sonuna geldik. Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.